Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akinator oynayacağız. İsterseniz gelin başlayalım. Sesi bu arada tamamen kapattım. Siz ya da duyun biraz. Sevdiğim şeyleri soracağım. Emirhan Kuruyor olduğunu soracağım. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin yok. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Tabii lan. Karakterin saçları uzun mu? Hayır. Hayır. O ne lan? Twitch yok. Yani karakterin Galatasaraylı mı? Ne bileyim ben amına koyayım. Karakterin gerçek adı ile mi tanınır? Emirhan Kuruyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Bir sakal. Bıyığı var ya, bıyığı var. Yok. Aha tabi bildi ya. Yo. Ne demek istiyor lan bu şimdi? Anneni sikerim senin ha. Düzgün konuş lan Akinator. Sigma videoları mı çeker? Karakterin okula gidiyor mu? Hayır. Karakterin no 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 no. Karakterin taklit yapar mı? Nasıl? Yok, hayır. Karakterin bak. Karakterin mobil oyunu mu tanıtıyor? Anlamadım. O sempatiko geldi. Aha. Çıkıp geri geri girelim çünkü şey oluyor, reklam veriyor, uğraşamam bu saat onunla amına koyayım. Ne hoş olur yiyen yiyen de yiyen. Akinatörü soracağım. Hayır. Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Karakterin konser verdi mi? Evet. Karakterin öldü mü? Bilmiyorum. Sen tabii ki Türk yani sensin. Karakterin halen yaşıyor mu? Evet. Karakterin mafya rolünde oynadı mı? Hayır. Karakterin oynadığı dizide bir çocuk var mı? Hayır. Karakterin YouTube'undan mı? Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide, filmde oynadı mı? Hayır. <clears throat> Karakter gerçek hayatta var mı? Yani bilmiyorum. Yok yok, bilmiyorum. Karakterin gerçek mi? Bilmiyorum. Karakterin bir cin mi? Evet. Hayır. Bir filmde rol aldı mı? Hayır.
Evet. Bildi amına koyayım ya. Hayır. Karakterin hayır. Karakterin çete üyesi hayır. Ya bildi amına koyayım. Aa, Akinator'un babası. Akinatör'ü soramadım ya. Ben kendi kanalımı soracağım şimdi. Bakalım bilecek mi? Hayır. Evet. Ha. Dur, araba vardı ya. Benim araba var. Hayır. Ama çıkaracağım şarkı. Hayır. Hayır. Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. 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 Benim amına koyayım, kendimi tanıyorumdur. Karakterin hayır. Hayır. Karakterin senin bir arkadaşın mı? Hayır. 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 Karakterin seninle evet. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin saçları boyalı mı? Hayır. Karakterin eser. Ya ne diyorsun amına koyayım ben? Porça ile bağlantısı var mı? Yok. Senin amına korum bak. Beni dinliyor bu, yemin ederim dinlemiyorsa piçim ha. Dinliyor ya amına koyayım. Nasıl dinliyorsa amına koyduğumun aç köpeği. Sormaz. Rerehane'yi soracağım. Rerehane. <laughs> Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Hayır. Yani bilmiyorum. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin ünlü? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Ne demek istiyor anlamadım. Yok. Hayır. Karakterin yani ara sıra eder. Saçları uzun mu? Hayır. Erkek lan. Bilmiyorum. Karakterin sarışın mı? Ne alaka amına koyayım? Karakterin gerçek Hayır. Sigma videoları çeker mi? Bilmiyorum. Ya siktir git ya. Paranormal videosu çekmiyordur. Roblox'la alakası var mı? Yani bilmiyorum tam erkek Efe ya ne bileyim amına koyayım, hayır. Karakterin video ya Emirhan Kuruyoğlu diyecek büyük ihtimal. Çünkü bir kere RR yani Granny videosu da çekmişti. Karakterin ismi hayır.
Var evet. Rerehane'yi sordum. Karakteri Kayseri'de mi yaşıyor bilmiyorum. Karşıyı yakalayayım mı? O ne demek lan? Rerehane deme. Kandeles. He. Ana. Doğru bilmiş amına koyayım sıfatını siktiğim. 6 dakika oldu kayıt. Kimi sorsak acaba ya? Dur dur. He. Dur bizim okuldaki arkadaşımı soracağım. Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Hayır. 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 Karakterin senin arkadaşın mı? Karakterin ne demek istiyor amına koyayım? Tövbe tövbe. Elazığ'da mı yaşamakta? Sevgilisi öldü mü? Amına koyayım, bunun sevgilisi mi var? Hayır ya, var diyecektim ya. Kankalarından biri. Bildi ben. Bir annenin amı. Bildi bence. Miraç'tı. Tanımazsanız ama ya. Bakalım bu sefer kimi sorsak? Emo'yu soracağım. Emo'yu soracağım bu sefer. Evet. Hayır. Hayır. Hayır diyeceğim. Evet. Yani var. Karakter yok, bilmiyorum. Hayır. Emirhan Kuruyoğlu tabi. Bilmiyorum. Trabzon'a giderken Emirhan'ın bir tane arabası vardı. Hala var mıdır acaba ya? Merak ediyorum. Evet lan tabi amına koyayım. Evet. Evet. Karakterin şapkayı evet. Ya bildi amına koyayım. <laughs> Bildi ya. Gerizekalı. Geri girelim.
Dur bekle. Bunlar kim anlamadım ki tam ya. Katılanlar falan filan. Kimi sorsak? Kimi sorsak? Dur, Burak XXX'i soracağım. Evet. Hayır. Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Hayır. Evet. Hayır. Yok, hayır. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Aa, karakterin abisi var mı? Vardır büyük ihtimal ya. Bilmiyorum diyeceğim. Oyun videosu çekiyor. Evet. Hayır. Hayır. Geriye saracağım. Bilmiyorum diyeceğim. Tabi lan amına koyayım. Evet. Hayır. Karakterin sevgilisi. Hayır. <laughs> Evet. Ya ne bileyim amına koyayım. Hayır. Han Kral. Han Kral ne amına koyayım? Hangi orospu? Karakterin atlarla bir alakası. Ne alaka amına koyayım ya? Hayır. Ya siktir et yarram. Bugün kimi sorsam ya? Aklıma çok kişi geliyor ya. Kafama göre basacağım. Herhalde, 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 herhalde. Tövbe tövbe öpüş. Kararsız bir optimist. <laughs> Annemi soracağım. <laughs> Annemi soracağım. Hayır. Hayır. Evet. Evet, annem beni karakterin evlendi mi? Nereden bildin? Ya amına koyayım, bu izliyor beni ya. Babamı soracağım bu sefer, babamı. Hayır. Hayır. Babam amına koyayım. Bilmiyorum. Evet, 50 yaşından. Hı. Hayır. Evet ya, bilecek. Samsun Spor. Karakterim bir yok lan, ne saçmalıyorsun amına koyayım. Kütahya. Karakterin senin için mi çaldı? Hayır ya, evet diyecektim, evet. Hayır. Annenin babam benim <laughs> Bildi. Dur bakalım bu sefer kimi sorsak. Çok saçma olacak ama <laughs> su bardağı soracağım. Çok saçma bir şey ama bakalım hadi. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Karakterin gerçek hayatta gördün mü? Ha. Evet diyecektim.
Karakterin yiyecek ile yani bağlantısı ne alaka? Kırmızı buz baz ile bağlantısı var mı? Hayır. Adı yabancı mı? Ya ne alaka? Ne diyorsun amına koyayım ya? Sapık mı bu ya? Dur bakalım. Doğru. Hayır amına koyayım. <laughs> Ne alaka? Halil İşko'dan mı? Dur. Hayır emine koyayım senin annenin. Hayır. Bu şey değil mi lan Blackpink? Ya amına koyayım işte ya. Neyse siktir edin. 16 dakikamı bir kere daha soracağım, daha sormayacağım. Siktir olup gideceğim. Tırnak makasını soralım. Tırnak makası. Karakterin erkek mi? Ya da başka bir şey soracağım. Kendimi soracağım. Yok kendimi değil ya. Sorduk onu. Dur bekle. Ay sik. Hayır. Kaç gündür video atmıyorum. Bunun sebebi yeni telefon almıştım kendime. Oradan video çekiyorum artık. Kimi sorsam yan hesabımdaki bir kanalı soracağım. Mı? Evet. Hayır. Hayır, Escobar soracağım. Escobar. Hayır, evet. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Karakterin o tarz mı program mı sunuyor? Yo. Hayır. Bilmiyorum. Sahnede konser verdi mi? Tabii amına koyayım. Herhalde ya.
İsmi bir sayı mı? Hayır. Karakterinin birçok dövmesi var mı? Ya ne alaka amına koyayım? Bir şey demeyeceğim aga. Sefo he biliyorum ya. Neyse. Ananın namı. Ne ara ya? Bozok'u soracağım. Bozok'u tanıyanlar bilir. Böyle oyun videosu falan filan siktir et onlara bir şeyler atıyor. Bozok. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin yabancı mı? Hayır. Hayır. Yani bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Evet lan. Karakterin aşiret ağası var mı? Tabi. Aha bozok diyecek. Bildi amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonunda gelelim. Evet. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu ne lan amına koyayım? Kendi kanalıma bakacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun be. Ne olur. Bir like be. Böyle bir video yapmıştım en son. Evet arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ekran görüntüsü alayım bir de.